Yorumları da çok okuyamıyorum ki.
Evet abi ben seni göremiyorum.
Ama ben seni görüyorum ya. Nasıl yapacağız?
Olsun abi ben seni göremeyeyim boş ver.
Sen beni gündüz gördün zaten.
İşte evet evet. Ben, evet ben seni her gün görüyorum abi. Bugün beraberdik zaten. Operasyondaydık.
Ya, evet evet şimdi hep beraber gün de sanki hiç görüşmemişiz gibi sorular sormayayım kardeşim. Sen nasıl kendini iyi hissediyor musun? Bak bu sene yeni katıldın aramıza. Biz sen sanki yıllardır berabermişiz gibi hissediyorum açıkçası seninle çalışırken ya.
Abi ben çok, çok, çok iyiyim, çok mutluyum. Ya her şey de çok güzel. Ee, bunun dışında söyleyebileceğim başka hiçbir şey yok abi.
Abi yani zaten ekibin içerisine girdiğin zaman biz de ekip olarak o kadar iyi uyum sağladın ki hani gerçekten bizim yanımızda yıllardır beraber çalışıyormuşuz gibi sanki daha önceden de bizim ekibimizde varmışsın da gitmişsin gelmişsin gibi. Ben hiç yabancılık çekmiyoruz oğlum yani sayende. Senin seni samimisin.
Eyvallah abi o sizin sayenizde, benim, say benim sayemde değil, sizin beni aranıza almanız sayesinde olan bir şey bu yani hani.
Bizim samimi oyunculuğun olmasa sen bizim aramıza girmek istesen de dışlarız biz seni. Seyirci de sen başka.
Dışarıda kesinlikle onu, ona katılıyorum zaten. <laughs>
<laughs> Seyirci de sevmez seni yani. O yüzden
Doğru, doğru söylüyorsun abi.
Fiko, Fiko, Fiko. Yani öyle bugün valla canlı yayın açtılar bana. Bırak.
Doğru abi, çok güzel. İyi yönetiyorsun ama izliyorum, izliyorum, izliyorum. İyi yani.
Beğenerek, beğenerek ve severek izliyorum.
Böyle bir program yapman lazım senin. Bak ben sana söyleyeyim. Kara taşları, mara taşları falan.
Ben telefonda canlı, ben telefonda görüntülü konuşmaktan bile rahatsız olan bir adamım düşün. Sağ olsun yapımcı e, arkadaşlarımız bize verdiler bu görevi. O yüzden kendi şimdi
Ama çok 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 iyisin abi. Çok gerçekten çok iyisin.
çok terledim. Çok terledim Burak. Sen bir bilsen benim burada neler çektiğimi. Arkada kocaman bir ekip var Burak.
Ya ben niye göremiyorum ya?
Arkada kocaman bir ekip var. Bunu tek başıma yap. İnanır mısın? Ee, şu canlı yayın, canlı yayın linki, e, Kanal D linki ve arkada şu an e, bir NASA gibi çalışan, görev yapan insanlar var.
Kesinlikle öyledir abi. Aradan çıkıp mesaj atıyorlar bana.
Burak. Ne oldu oğlum?
Efendim abi?
Dondu kaldı. Heh.
Heh. Yok ben seni göremediğim için ben karanlığa konuşuyorum bu arada.
Evet oğlum, sen, sen değil.
Ben seni gerçekten görmüyorum.
Oğlum gözlüklerinden olabilir mi? Niye görmüyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar şu linklerle bir oynayabilir misiniz? Beni görmüyormuş arkadaşım.
Ya ne bileyim ben olsun senin sesin.
Neyse beni hayal etmeye çalış.
Abi evet. Hayal ediyorum senin sesin yeter.
Yanlış yerlerimi hayal etme yalnız.
<laughs>
Yani gözlerimi e, ve e, kulaklarımı aslında hayal edebilirsin.
Kulağım, burnum, yüzüm, gözüm.
Evet. Şu anda bana oğul, oğlum bana gördüğünüz gibi yapmış olduğu resimleri gösteriyor.
Evet, öyle ya.
Arka sokaklardan biraz uzaklaştık yalnız. Ee, bugün altı yüz, kaçıncı bölümde?
Evet, bu hafta
altı yüz doksan altı, dokuz yüz doksan altı, altı yüz doksan altı abi. yedi yüze dört kalmış. Sen dört kala yetiştin.
Ben dört sonra geldim işte abi. Dört bölüm sonra yedi yüz olacak benim de.
Lan ne şanslısın ha. yedi yüzüncü bölümde sen varsın.
Birinci çinko benim. <laughs>
Ben de çalışıyorum yedi yüzüncü bölümde ulaştım. Ben sizi ya. Ee, Fiko, bugün seninle ilgili bir bölüm var. Malum biliyorsun.
Evet. Evet evet abi. Heyecanla bekliyorum.
Biz dublajda her, her bölümün her tarafını göremiyoruz. Kendi bölümümüzün dışında çektiğimiz yerlerde kendi dışımızın çekilenleri bilmediğimiz için tamamını ilk defa seyredeceğim ben ya. Bir de fragmanlardan görüyorum.
Evet, ben de heyecanlıyım işte. O yüzden bekliyorum yani.
İyi bakalım.
İzleyicilerimiz bekliyorlar.
Seni de valla kısa sürede çok sevdiler Burak'cığım. Ben sana söyleyeyim, buradaki alttaki yorumları görüyor musun, görmüyor musun bilmiyorum ama inanılmaz yani.
Evet. Tabii okuyorum abi, evet. Hızlı geçtikleri için.
Sen sokakta fark ediyorsundur zaten.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Seni eskiden de şeyden de biliyorlar ya. Bir önce oynadı.
Ya Orço diyorlar önceden, şimdi Fiko diyorlar abi. <laughs>
Bence, bence Fiko, Fiko önüne geçmiştir artık ya. Fiko daha çok.
Fiko diyorlar abi ya, evet yani. Şimdi Orço yok. Orço bitti abi, Fiko diyorlar.
Fiko, Fiko, Fiko tamam.
Fiko, Fiko, Fiko.
Evet.
<laughs>
Sen evde miydin, sette miydin bilmiyorum hayatım ama öpüyorum seni. Çok teşekkür ederiz.
Öpüyorum abi. Görüşmek üzere. İyi bak kendine.
Sana çok selamları var herkesin.
Yayında görüşmek üzere. Çok güzel.
Herkes.
Herkes yayınımızı izlesin.
İnşallah iyi olur her şey.
İki hafta sonra tekrardan beraberiz.
İnşallah, inşallah. Hadi öpüyorum.
Öpüyorum abi. Görüşmek üzere. Kolay gelsin sana.
Hadi bay bay.
Benim daha işim çok abi.
Of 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 of. Hadi öpüyorum seni. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay abi.
Bay bay. Beni göremiyormuş çocuk ya. Burak'cığım da ayrıldı. Orço çocuk. Bak Orço. Orço'yu da çok seviyorlar ya. Orço'ydu şimdi Fiko oldu. Fiko oldu.
Fiko.
Yazıları ben küçük olduğu için çok okuyamıyorum arkadaşlar ama genelde hep sevgiyle ilgili ee, şeyleriniz var, sevgi dolu. Hocam,
Evet efendim.
Me, me.
Valla.
efendim, efendim arkanızdan çok konuştuk biraz önce.
Valla
Duydum, bir kısmını duydum, bir kısmını gördüm. Ee, setten bildiriyoruz.
Evet evet gördüm. Ee, orası şey galiba. Poyrazköy mü?
Cevabıyla bilemem. Ee, spoiler vermiyoruz. Setten bildiriyoruz efendim. Ee, heyecanla bölümü bekliyoruz biz de. Ee,
Allah kolaylıklar versin. Hocam işiniz çok zor ya. Ben çok yapmak istedim oyunculuk ama bir türlü olmadı.
değil mi? Ha, kısmet artık. Önümüzdeki program inşallah.
Yani olmuyor.
Ee, evet, e, güzel sahneler çektik.
Olmuyor ya hocam.
Çekmeye de devam edeceğiz. Ben bugün bitirdim. Paydos ettik. Ee, şimdi birazdan artık toparlıyoruz buraları. Eve gideceğim bölümü seyretmeye. Siko'nun Siko'nun bölümü çok güzel bölüm oldu.
Harika.
Sen hepsini izledin söyledin.
Evet.
Ben hepsini izledim. Çekerken de bakıyorum monitöre.
<laughs> Ben hep her zaman aynı yerde olamadığım için ben kendi bölümlerimi biliyorum hocam.
Doğru. Monitörden de izledim. Montajda da izledim. Sonra bir daha izledim. Güzel bölüm oldu. Ee, bakalım beğenecek mi izleyicilerimiz de.
Beğen, beğenirler hocam. Beğenirler. Ellerine kollarına sağlık. Valla e, iyi ki geldin, iyi ki bir tat kattın, iyi ki enerji kattın. E, nasıl söyleyeyim? Yani kattığın her şey zaten izle, izlediğimiz zaman seyircinin de hoşuna giden şeyler ve seyirci de bunun farkında. İnşallah bu aynı hızla, aynı reytinglerle, aynı heyecanla ilk günkü gibi devam eder.
Eyvallah. Ben yani geldim demiyorum. Ben yuvaya geri döndüm diye bakıyorum.
Aynı şeyi söyledim.
Ee, çok gerçekten, gerçekten çok seviyordum arka sokakları.
Aynı şeyi söyledim. Dedim evine geri döndü dedim Baran dedi.
Geri dönmüş olmaktan çok mutluyum. Ee,
Biz de senden. Biz de senden.
bir arada olmak müthiş, bana da iyi geldi.
Evet, evet, evet.
Ee,
İnşallah bitmesin Baran ya. Bitmesin.
size öpüyorum. Ben artık eve gidiyorum, bölüm seyredeceğim. Uğraşamam sizinle. Hadi.
<laughs> Hadi kolay, hadi kolay gelsin.
Tamam.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Bölümden nasıl çıkıyorum bir de onu bulursam.
Sağ olasın. Şimdi ben de şöyle yapacağım.
Tamam.
Burada koskoca bir ekip var.
Evet.
kırk dokuz kişilik bir ekip.
Burada da ekip yok. Ben nasıl çıkacağım bu yayından? İmdat!
Çıktık. Ha. Çıktık.
Şevket.
Baran Hoca böyle aşağı doğru gitti bu olarak. Evet efendim. Bu da bizim sevgili Baran Özçaylan hocamızdı. Yönetmenimiz. Onun enerjisi hepimizi geçiyor ve iyi ki gelmiş. Tamam mı? Gör. Demirgen taraftan e, beni sabote ediyor. C C müdürü.
Demir.
C C müdürü. Allah'ım iyi ki varmışsın, iyi ki geldin ya Ebru'cuğum.
Canımın içi.
İn, inanılmaz enerji kattın bize. Bu kadar dozonun arasında, erkeğin arasında Sesi, sesi gitti ya. Birinin görüntüsü olmuyor, birinin sesi var, görüntüsü yok. Birinin sesi var, görüntüsü yok. Birinin sesi var, görüntüsü yok. Hepsi aynı.
Görüntü Allah Allah.
Geldi, geldi.
Tamam, geldim mi?
Geldi.
Ee,
Vallahi bu kadar erkeğin arasında güneş gibi doğdun Ebru.
Canımın canımın içi çok teşekkür ederim.
Vallahi billahi.
Çok mersi. Hem sizlere çok teşekkür ediyorum. Sıcacık e, kollarınızı, yüreğinizi açtınız bana. Hem de e, Arka Sokaklar seyircisine çok teşekkür ediyorum. Onlar da kocaman yüreklerini açtılar bana, kabul ettiler. Çok zordu işim. E, gerçekten böylesine e, kemikleşmiş bir ekibin arasına girebilmek, dahil olabilmek ama sizlerin güzel gönlünüz sayesinde, sıcaklığınız sayesinde, seyircinizin de aynı zamanda e, böyle bir şeye dahil oldum. Çok mutluyum. E,
Zaten biliyorsun çok çok zor. Seyircimiz çok zor beğenen bir seyirci. Bizim ekibimize gelen ekibimize geleni çok çabuk kabul etmiyor. Ha bir de bizim üzerimize bizden, bizden böyle kıdem basan bir kadın müdürün gelmesi onların açısından çok kabul edilebilir bir şey değildi ama seyircimiz inanılmaz sahiplendi seni.
evet.
Yani ne bileyim hani Mesut'un işte e, Rıza Baba'nın, Hüsnü'nün, efendime söyleyeyim Hakan'ın, Aylin'in yanına böyle bir anda girip bu kadar çok sevilmenin e, çok zor olduğunu düşünüyorum ben. Vallahi kıskandım seni ya.
<laughs>
Vallahi billahi. Sen ilk önce öğrenciyim ben buraya geldim, geldiğimde dedin her şeyi öğreniyorum diyordun. Şimdi her zamanda kaptın maşallah.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki sizlerin sayesinde. O tek başına olacak bir şey değil. O ekibimin sayesinde, o sizlerin yüce gönüllülüğünüz ve yardımlarınız sayesinde oldu. İyi ki varsınız.
Ki
Ee, iyi seyirler diliyorum. <laughs>
güzel sesini de biliyoruz Ebru'cum.
Canım benim. Çok iyi duyamıyorum. Arada gidiyor ses.
Biz senin çok güzel sesini de biliyoruz dedim. Güzel sesin, oyunculuğun kadar güzel sesin de var. Ama hiç kimse bilmiyor bunları.
Ya. <laughs>
Ah, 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 buradan açıklıyorum.
Karavan içinde işte. <laughs>
İyi ki varsın Ebru'cum. Sen sette misin?
Sağ olun siz de.
Eve mi gidiyorsun? Seni daha fazla meşgul etmeyelim.
Evet, şu anda çok iyi duyamıyorum. Çok uygun bir yerde değilim konuşmak için. Koştura koşa yetişeceğim diziye.
Tamam tamam iyi iyi.
Sizleri çok seviyorum.
Problem değil.
Bütün seyircilerimize sevgiler, saygılar buradan. Bütün Arka seyircilerimize.
Biz de seni çok seviyoruz. Biz de seni çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Bay bay. Kim var dedi?
Versene ya, ne oldu? Telefon düştü elimden. Burası inanılmaz. Çok yoğun. Evet.
Şevket.
Çok zor bir şey yapıyoruz ya burada. Efendim komiserim, iyi akşamlar.
Abi iyi akşamlar.
Merhabalar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber, nasılsın?
İyi akşamlar herkese. Başına yetişemedim ama e, ara ara dinleyebildim konuşmaları. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Vallahi biz de heyecanla bekliyoruz işte. Ee, bugün altı, kaçtı ya? altı yüz doksan altı. doksan dokuz. altı yüz doksan işte dört bölüm var yani şeye, yedi yüzüncü bölüme. Bugün böyle bir şey istediler benden. Ben de hayır diyemiyorum sürekli evet demekten. O yüzden herkesin fikrini almaya çalışıyoruz. Neler düşünüyorlar? Bu kadar zamandır bu işin içinde olmaktan memnunlar mı, değiller mi?
Ya yani mutluyuz abi. Bir yuvaya geri dönüş gibi benim tabii. Ben bir gittim geri geldim ama sonuçta biz yedi yüzünde de yokuz. Ben e, yarısından itibaren varım. Asıl ben sana sormak isterim. yedi yüz bölüm geliyor. Sen ne hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Vallahi benimkisi, ben hiç ayrılmadan gittiğim için böyle vazgeçemediğim bir ilişki gibi ya bu.
Ya.
Hani yedi bölümdür gidiyoruz geliyoruz, ayrılıklar oluyor, tekrar dönüyoruz.
Evet. Hatta belki bütün bölümlerde olan tek oyuncu olabilir misin abi?
İşte bu Eller Film zamanında bir durduk, tekrar geri geldik, yapımcımız değişti falan filan. Ama yani için e, bizden vazgeçmiyor seyircimiz sağ olsun. O yüzden e, bu kadar seneyi de biraz onlara borçluyuz.
Öyle. Öyle, öyle.
Aldığımız yerde
Galiba yedi yüz bölümde başından beri olan e, tek oyuncu olabilir misin sen? Sen de belki Zafer abi herhalde değil mi?
Evet evet. Ben tek tek bölüm Zafer abi bir bölümde bir bölüm alt, yani yedi yüz bölümün altı yüz doksan dokuzunda vardır herhalde.
İnanılmaz.
O pandemi döneminde bir kaçtı? kırk beş yaş, kırk üç yaş, altmış beş yaş mıydı? altmış beş yaş üstü çıkamıyordu dışarıya. O dönemlerde bir gelemediği bir bölüm olmuştu. Zafer abinin rahatsızlık geçirdiği dönem olmuştu. Onun dışında hep ben varım yani.
Evet, vay. Maşallah, maşallah. Abi. Yani ben, benim adıma gurur verici ve heyecan verici. Çünkü Türk televizyon tarihinde bir daha böyle bir şey olması mümkün mü bilmiyorum. Hani bir dizinin yedi yüzüncü bölümünden bahsedebilir miyiz?
Yani ben bahsedemem herhalde çünkü yirmi sene başka bir dizi daha devam etse yirmi sene daha çok olacak gibi durmuyor da hani, ama genç arkadaşlarımıza tavsiye ederim, çok çabuk sıkılmasınlar. Bu biraz sebat meselesi, sabır meselesi. Çok çabuk sıkılıp var olan şartlardan, olumsuzluklardan, negatiflerden, negatifliklerden bıkıp diziyi bırakanlar, sıkılanlar olabilirdi. Ama biz olmadık, onlardan olmadık en azından. Sahiplendik. Kötü şartlar olmadı mı? Oldu yani. E, zamanında paramızı alamadığımız bile oldu. Ama kimse de vazgeçip buradan gitmek istemedi.
E, çünkü burada kendi konforumuzu kendimiz yaratıyoruz. Ne bileyim hani buradan ayrılıp başka bir yere gitmek, hakikaten ailesinden ayrılıp başka bir yere gidecekmiş gibi hissettiği için insanlar biraz daha sabır, biraz daha düzelecek, bugün düzelecek, yarın düzelecek diye şartlara ve olumsuz şartlara uyum sağlamaya çalıştığı için buralara kadar geldik ama Allah'tan düzeldi her şey. Ee, bundan sonra da artık seyircimize bağlı. Seyircimiz eğer bizi ve artarak devam ederse seyircimiz, biz de kaldığımız yerden devam ederiz. Birçok insan bitsin istiyor. Hala bir bitmediniz diyenler, ne zaman bitecek diyenler var biliyorsun yani.
Var abi. Ama izleyen de çok insan var.
O yüzden evet bir insan var yani, ellerinde kumanda var kardeşim.
İzleyen de çok var.
Çevir, değiştir, seyretmek zorunda değilsin.
Evet. Evet. Evet.
Ama işte biz her şeyi seyircimize borçluyuz.
Öyle.
Bugün de işte uzun bir aradan sonra yeni bölümümüz yayınlanacak. Vallahi ben şey gibi heyecanlıyım ya. Sanki sezona yeni başlamışız da ilk bölüm yayınlanıyormuş gibi.
Evet. Evet, evet, yıl da iki bin yirmi dörtten de yirmi beşe geçtik. Sanki sezona yeni başlıyormuşuz gibi oldu.
Aynen öyle. iki bin yirmi beşin ilk arka sokakları olacak sanırım bu.
Evet, evet. Güzel de bir bölüm.
Bu seneye de iyi başlamış oluruz. Güzel de bölüm.
İnşallah. İnşallah.
Söylemek istediğim başka bir şey varsa.
Çok sevgiler herkese. Yayına katılanlara da sevgiler, izleyicilere de sevgiler. Sonradan izleyeceklere de teşekkürler.
Burada çok güzel yorumlar yazıyorlar.
Bölümümüzü izleyecek olanlar.
Onların hepsini okuyamıyorum gerçi ama sürekli iyi dilekler yapıyoruzlar.
Ya ben de takip edemedim, hiç bakamadım. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz.
Bir sürü istek var. Onu çağırsana, bunu çağırsana diye ama işte mümkün olduğunca insanların vaktini almadan almaya çalışıyoruz. Tamam, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Çok vaktinizi almayayım.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam diliyorum. Görüşürüz.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Efendim, şimdi Oya Okar'ı da aldık. Şimdi abi arka sokaklar ne zaman diye var. Bak hala ne zaman diyenler var ya. Arka sokaklar bu gece aynı gününde aynı saatinde ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Olmayacak. Arka sokakları izlemeye devam edin. Ve ve ve
Abi yeni talk show'un hayırlı olsun.
ee, seni almak istiyorum.
He? He?
Ee, Burak'cığım.
Taksideyim. Bak taksici kardeşim bir merhaba de.
Burak'cığım. Oo,
Abi merhaba, biz seninle büyüdük abi.
ne haber ya? Vallahi bak. Canlı yayında.
Biz seninle büyüdük abi.
Seninle büyüdük denmez lan. <laughs>
Yok. Ya. Ya böyle adamlar da seninle büyüdük demiyor mu?
Abi.
Deliriyorum arkadaş ya. Lan nasıl?
Abi ışık falan çok kötü, kusura bakmayacaksın.
Kaç?
Düz devam ediyoruz kardeşim.
Biz buradayız.
Abi mecburen böyle bağlanıyorum. Kusura bakma ne olursun yoldayım.
Lütfen gerçekten böyle terbiyesizlikler bir daha yapma. Lütfen böyle takside bağlanmak kadar bana e, yani ben ilk defa yaşıyorum bunu. Bunca yıldır canlı yayın yaparım.
Evet abi. <laughs> Sola sola. Sola kardeşim, kaçırmayalım.
Nasıl sola ya?
Abi benimki sola. Yani ben arkada abiye tarif ediyorum sola. Ee, e, solda.
Hep solda mıdır bu? Evet, tabii.
Sağa kardeşim sağa.
Tamam, oradan da sağ.
Hep bu yolculuğu benimle paylaştın.
İstersen bir konu.
Bu anı benimle paylaştın.
Hep
Çok çok teşekkür ediyorum abi.
şu an gerçekten sazın tellerine basıyormuş gibi sesin geliyor. Tan, tan, tan diye ses.
Öyle mi? Gelmiyor mu ses?
Şu an gelmeye başladı.
Ha.
Gün geçmiyor ki bir canlı yayında, bir takside bir oyuncumuza rastlamayalım. Burak'cığım sen de e, az çok aramızda yeni sayılmazsın artık ya.
Duralım. Evet.
Sen de eskidin ya.
Eskidim mi ben ya?
Eskidin oğlum artık. Yedi bölümde iş bitiyor oğlum. Seninkisi bayağı oldu.
Oldu. Ne kadar tutmuş kardeşim? Abi geldik de. <laughs> Tamam kardeşim çok teşekkür ederim. Kart özel.
Ha, indirim yapsın bak, canlı yayın yaptık, indirim yapsın.
İndirim yapıyor ya kardeşim sağ olsun. Arka sokakları çok seviyor. Herkes gibi.
Evet.
Abi.
Abi yediden yetmişe ya. Yemin ederim bak ben sana söyleyeyim. Şırnak'a, Tarkan, ben beraber gidelim. Hangimizi daha çok tanırlar? Ya Şırnak'ta beni tanırlar herhalde yani.
E, tabii abi. Şırnak'ta forsun büyük senin.
Tar Tar Tarkan'ı mı tanırlar, beni mi tanırlar yani?
Seni tanırlar abi.
Tabii abi. altı yüz doksan altıncı bölüm bugün Burak. Kaç tane çektiğimizi ben bilmiyorum. Ne zaman başladık hatırlamıyorum. Bu sezon nasıl geçti? iki bin yirmi beşe nasıl geldik ve altı yüz doksan altıncı bölüm nasıl oldu? Yemin ederim fark etmedim ya. Ama iki hafta çok zor geçti.
Vallahi benim, benim için de öyle abi vallahi. Ben de yani az bir zamandır buradayım ama sanki böyle çok uzun zamandır buradaymışım gibi sizlerle beraber.
Abi, aynen öyle ya. Burak
Ben bir te- teşekkür etmek isterim abi sana, Zafer abiye, Şevket Çora, ustalara özellikle.
Estağfurullah ya. Ben sana I B A N göndereceğim zaten.
Sonra ha, onu halledelim zaten, evet abi.
Onu ben şey yapayım. E, teşekkürü şey yaparız öyle.
E, o kadar çabuk aramıza aldınız ki, o kadar hızlı alışma sürecimiz oldu ki hem seyircilerimiz hem sizler. Vallahi hiç böyle.
Abi o bizim, o bizim konforumuz için de çok önemli. Sen iyi alış, sen çabuk motive ol ki işimize yara.
<laughs> Süper, süper abi, süper.
Seninle uğraşmayalım yani. Ama bu tabii senin de, senin de yeteneğinle, senin de sempatinle, seyirciye daha önce biriktirdiklerinle de alakalı bir şey be abi. Hani bu biz hemen seni görünce Burak Satıboğlu kusura bakmasınlar da bir ağırlığı var yani.
Ha, var abi, var. Var. yüz yirmi kilo var abi.
Yok yok vallahi seviyorum seni Burak'cığım ya.
Evet, ben de çok seviyorum.
İnanılmaz, sette de çok. Ben şimdi çok samimiyetsizmiş gibi geliyor şu an burada konuşmamız ama hani zaten sabah görüştükten neyi konuşacağız falan gibi ama ha, setteki sohbetimiz, muhabbetimiz geç de olsa erken de olsa zaman nasıl geçtiğini sayende anlamıyoruz ya.
Ben her iki saat beraber. Evet. Eyvallah abi. Öyle, benim için de aynı şey geçerli yani. Süper, çok güzel. Hep yapacak mısın bu canlı yayınları?
Evet. Efendim?
Hep bu canlı yayınlara devam mı böyle? Haftada bir gün yapacak mısın?
Vallahi işte Mevla'ya bağlı. Yani kaşeyle ilgili konuşuyoruz.
Meblağ, meblağ. Tamam. E, güzel.
Bu değil, bu şey yani.
O zaman ben bir türkü söyleyerek devam edeyim mi? Talk show ya bu.
Efendim?
Talk show ya, türkü söyleyerek devam edeyim mi?
Ya, ya biz o zaman Burak Satıloğlu'ndan bir türkü alıyoruz.
Türkü. <laughs> Allah muhafaza. Kimseye bu işkenceyi yaşatmayalım.
Allah muhafaza adlı şarkı. İyi, öpüyorum o zaman Burak'cığım, seni ayakta bekletmeyelim, eve gitmek üzeresi.
<laughs> Abi çok teşekkür ediyorum ya. Çok sağ ol.
Bugünkü seyircilerimiz doksan altıncı bölümü bu canlı yayında bize böyle bir görev verildi.
Evet. Herkesi bekliyoruz.
Bakalım.
Herkesi bekliyoruz. Bu akşamki bölümü çok özel bir bölüm. Çok güzel bir bölüm. Ee, heyecanla bekliyoruz biz de.
Eyvallah, inşallah. İnşallah iyi bir seyircimiz olur. Ya, Cuma günleri tehlikeli bir gün biliyorsun. Cuma günleri karış, karışık bir gün.
Karışık, evet. Evet. Bir sürü işin olduğu karışık bir gün. Ben de abi çok sevgiler, selamlar.
Öpüyorum Burak'cığım seni. Kendine dikkat et.
Çalışan arkadaşlara sevgiler.
Baş üstüne. Burada kocaman bir ekip var.
Görüşmek üzere abi. Sevgiler onlara. Görüşürüz.
Arkadaşlar biraz sessiz olabilir miyiz lütfen?
Çok kocamanlar, çok sesleri çıkıyor.
Çok sesleri çıkıyor. Sus, susun dedim onlara çünkü. Yemek verdim şu an, susuyorlar. İyi mi?
Abiciğim görüşürüz. Kolay gelsin.
Öpüyorum canım benim. Görüşürüz. Nerede görüşeceğimizi söylemiyorum. Hadi.
<laughs>
Hadi bay bay. Efendime söyleyeyim. Burak ikide gitti. Ben adamları yollarda, evlerinde, sette. Biz öyleyiz arkadaşlar. Fırsat buldukça ya ailemizle görüşüyoruz ya da canlı yayın yapıyoruz. Evet, buradan ekibime çok teşekkür ediyorum. Ee, buradaki kağıtlar, e, fakslar uçuşuyor havada şu an. Birbirleriyle işaret diliyle konuşuyorlar efendim. O yüzden sesleri gelmiyor falan diyorlar. O yüzden sesleri gel. İlk önce sandalyeyi gördüm. Kim bağlanıyor?
Ay bir dakika dur Özgür.
Ay Allah!
Ay nasıl çevireyim?
Ay Allah'ım başımın derdi.
Ay dur bir dakika, bunu nasıl çevireceğimi bilmiyorum ya.
Sandalyeyle konuşuyorum.
Dur şöyle yapayım, gördün mü?
Allah'ım, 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 Allah'ım çok yaşlandık.
Ay sorma.
Gerçekten çok yaşlandık. Ben bunu tek başıma yapamıyorum. Bunu yapabilmem için yüz kişi geldi buraya şunu yap diye. Bir basıyor, bir yapıyor ya.
Sor.
Şu an gerçekten bir taraflarıyla gülüyorlar bana. Nazike.
Ay canım, peki görünüyor muyum? Ben telefonu ters çevirdim.
Görünüyorsun, görünüyorsun. Çok güzel görünüyorsun. Sorayım mı buradaki bunu nasıl ters çevirecek?
Ya.
<laughs> Beceremedim hele.
Ekranın üstüne tıklıyormuşsun.
Dur bakayım bir dakika.
Allah'ım halıya bak.
Ekranın.
Kız, ben fena değil bu halı ha.
Aa gördüm gördüm dur.
Nereden aldın bu halıyı? Bünyan mı?
Ay tamam gördüm.
Allah'ım başardık, başardık.
Geldim.
Çıkart gözlüğünü de.
Ha, çıkar şey görünmüyorum değil mi?
Göz, gözlüksüz sevdi.
Evet, ne yapıyorsun?
İyiyim kız vallahi canlı yayındayım. Kimseye söyleme.
Yayını bekliyoruz heyecanla.
Yayını bekliyorum.
Ee, evet.
Yani kimseye de haber vermedim. Kimse izlemesin diye. Bir tek ben seyredeceğim.
Aman aramızda aramızda Merkür Retrosu var, ne olur ne olmaz.
Bir tek ben seyredeceğim.
Kız. Ay.
Ulan bak vallahi şey ipucu vermeyeceğim Mer- Merkür Retrosu'yla ilgili.
Verme verme.
Size, size inandım.
Verme.
Size, size inandım. Size kandım.
Size sığındım.
Size sığındım.
<laughs>
Allah Rabbi ya. Sen ne yaptın?
Şekerim benim inşallah.
Eve yeni mi geldin sen? Ne yaptın? Ha senin bugün setin var mıydı? Bugün yok.
Benim bugün sesim yoktu. Boş günümdü.
Eee!
Ha, yaydım işte.
Yani ya.
Ha, tatlı tatlı bekliyorum şimdi hayatım. İnşallah güzel güzel reytinglerimiz gelir hayatım.
Günde uzun zamandır ilk defa evde yayını seyredeceğim yani. Hiç denk gelmiyordu cuma günleri.
Ben de öyle. Ben de ay, televizyonun karşısındayım yani, bekliyorum.
Evet.
Şekerim benim.
İyi ya.
Çalıştı mı bugün?
Ben bugün çalıştım ya. Ben niye çalışmaz mıyım ya? Allah'ını seversen.
Ha, bak başrol oldu.
Çalışmadan durur muyum?
Başrol kişisi.
Resmen başarılı oldum ya.
Canım.
Resmen yani. O kadar çok çalışıyorum ki.
E, herhalde olacaksın.
İnşallah ya.
Herhalde.
Allah diyeyim.
Herhalde.
Bir gün bir dizi.
Canım bir tane.
Şöyle on
Canım bir tane. Dur sesin gitti ama iyi şeyler söylediğinden eminim hayatım.
yani benim için iyi de seyirci beni bir yirmi yıl daha seyretmek ister mi bilmiyorum ama Allah uzun ömür versin hepimize inşallah.
Heh.
Hep birlikte güzel şeyler yapalım.
İster, ister, ister.
Yeni senede de güzel şeylerimiz olsun.
Güzel güzel reytinglerimiz, güzel yayınlarımız inşallah.
Gelecek senede de devam edelim.
Pupu pupu.
Biz bol olsun.
Şekerim nazarlardan korusun.
Biz de bol olsun. Bol olsun inşallah. Yani düşünün biz burada böyleyiz.
Yayınlar böyle.
Hüsnü'yü çekerken kim bilir ne yapıyoruzdur yani.
E, düşünün bakın bakalım neler oluyor işte evde. Biz burada böyleyiz.
Evet.
Tatlım benim.
Heh.
İyi o zaman başkaları da bağlansın.
Tamam, tamam. Bak dokuz dakika kaldı zaten.
Ben tamam hadi.
Ezan okunacak gibi ya. Sanki böyle dokuz dakika kaldı diyoruz. İftara başlayacak.
Okundu mu kız?
İftar edeceğiz biraz.
Hadi öp, nasıl kapatacağız katiyen bilmiyorum.
Hadi.
Sen mi kapatıyorsun?
Ben kapatırım canım.
Şey, tamam.
Sen ben. Ay kapanmadı.
Haydi öptüm.
Hadi görüşürüz canım benim. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. <laughs> Dur bakayım şurada.
Dur.
Tamam. Peki. Vallahi meşgul olmayan, sette olmayan, gerçi setimizde paydos etmiş Baran söyledi ama müsait olmayan, oyun olan arkadaşlarımız olabilir. Onlar da Adana'dan sevgi dolusu, kucak dolusu selamlar, sevgiler sağ olsunlar. Ozan abi beni yayına alabilir misin? Görüntü niye konuş, görüntülü niye konuşmadınız? Görüntülü niye konuşmadınız mı? Biz neli konuşuyoruz ya? Bu görüntü değil mi çocuğum? Ufuk otuz yedi. Uğur Pektaş, Murat Komiser'in zaman ya. Seni çok seviyorum abi. Hep güzel şeyleri okuyorum. Bir sürü şey diyenler de var ama hep seni seviyorum. Kral Çoban. Ha, dondu zannettiniz beni ama donmadım.
<chuckles> Hadi ya ya.
Hadi. Ha, pardon. Evet. E, şey oldu. E, <laughs> internet bağlantısı gidiyordu sırada arkadaşlar. Vallahi son sekiz dakikamız eski bölümümüzün tekrarı. Eski bölümümüzün tekrarı. Ee, bana şu an prompter'dan da şeyi gösteriyorlar. Ee, abi yayına bağlanacağız birazdan. Ee, o yüzden e, sevenlerimize veda etmenin zamanı geldi. Senin paranı yatırdık. Ha, pardon, evet. İ B A N numarasını verirsen bugünkü yayın için tamam. Ben altın olarak alacağım yalnız. Tamam, çok teşekkürler efendim. Çok, biz de sizi çok seviyoruz ama sizi severek izleyemiyoruz. Siz bizi izliyorsunuz ama televizyondan biz sizi izleyemiyoruz. O yüzden siz bizi izlemeye devam edin ki biz de sizleri böyle canlı yayınlarda karşımızda görüp en azından sohbet etme fırsatı bulalım. Yorumlarınıza cevap yazalım. Söylediklerinize yanıtlar yazmaya çalışalım. Gözüm görmüyor arkadaşlar. O kadar hızlı geçiyor ki, o kadar çok yorum var ki. Öpüyorum hepinizi. Bizi izlemeye devam edin klasik olarak. Yani daha ne kadar izleyeceğiz diyenler olabilir ama yani bundan sonra devam ettiği yere kadar izleyenler izlesin, izlemeyenler de izleyenlere sorsun. Öpüyorum hepinizi.